Mete! Ne? Müdür bey seni odasına çağırıyor.
Ee, özlemiştim artık. Ben çıktım. Girin. Beni çağırmışsınız müdür bey.
Gel Mete, geç otur.
Mete sen nasıl bir çocuksun ya? Nasıl bir evlatsın?
Senin evladınım işte.
Müzik öğretmenine musallat olmuşsun. Okuldan ceza almışsın, atılmışsın, affedilmişsin, geri dönmüşsün. Hala akıllanmamışsın. Müzik öğretmeninin nişanlısını yolda kıstırmışsın, sıkıştırmışsın, tehdit etmişsin. Eşkıyalığa mı başladın oğlum sen? Hayta mısın?
Bu adamı niye buraya getirdiniz müdür bey? Benim sorumluluğumu üstlenen, bana sıcak bir yuva veren, geleceğimi düşünen kişi bu adam değil ki. Annem. Bu adam benim velim değil. Bu adamla ne siz ne de ben muhatap olmak zorunda değiliz.
Sakin olun Ali Bey, sakin olun. Var ya Mete çık dışarı. Ali Bey sakin olun. Buyurun oturun.
Buraya gelmen iyi olmuş aslında baba. Ailenin hakkında da konuşursunuz müdür beyle. Durumu anlatır, açıklama yaparsın. Böylece müdür bey de ailemizdeki tek meselenin ben olmadığımı anlar. Hatta belki de meselenin ne olduğunu daha iyi anlar.
Mete!
Sakin olun Ali Bey. Mete ne demek istedi? Ne olmuş ki Aylin'e?
Aylin evlendi.
Evlendi mi?
Evet.
Böyle apar topar.
Ne yazık ki.
Çok şaşırdım. Yazık oldu doğrusu. Demek okulu bitiremeyecek o halde.
Sağ olun.
Allah Allah.
Çocuklar, İnci Hanım kim biliyor musunuz?
Şurada.
Sağ ol.
İnci Hanım siz misiniz?
Evet, benim.
Merhaba, ben Ali Akarsu. Mete'nin babasıyım.
Memnun oldum.
Ben aynı şeyi söyleyemeyeceğim hoca hanım. Bazı şeyleri henüz öğrendim. Yani Mete ile aranızda geçen şeyleri.
Mete ile aramızda geçenler bazı şeyler gibi çirkin bir imayla ifade edilebilecek türden şeyler değil Ali Bey. Sözünüzü bilin lütfen.
Neyse ne hoca hanım. Madem ki bir şeyler yaşandı, siz hiçbir şey hissetmediniz mi? Mete daha çocuk yaşta, aklı beş karış havada, ufacık bir bakış, bir dokunuş, bir gülüş, ne bileyim yanlış anlar, anlayamadınız mı?
Ali Bey, şu anlattıklarınızı yeni öğrenmişsiniz, gelip bana akıl veriyorsunuz. Sizin aklınız bugüne kadar neredeydi? Mete ailevi meseleler yüzünden hırçın ve etrafını kırıp döken bir çocuk haline gelmişti. Ben onu kazanmaya çalıştım. Ve kazandım da. Çok değişti. Ama ne yazık ki etrafındaki insanları değiştirebilme şansım yok tabii.
Beni mi kastediyorsunuz hanımefendi?
Mete'nin ve Mete gibilerin böyle olmasına neden olan, sonra da onlara hastalıklı mahluklar gibi davranan herkesi kastediyorum.
Hoca hanım, sizin diliniz çok fazla uzunmuş. Sakın ona dokunayım deme! Kendinizi bilin yoksa ben bildiririm.
Elini süreyim deme baba.
Sen karışma.
Elini süreyim deme baba. Git buradan baba.
Mete, biz babanla sadece konuşuyorduk.
Siz onunla konuşmasını bilmezsiniz hocam. Onunla konuşmayı ben bilirim.
Mete, sen çekil bakayım şöyle kenara. Ali Bey, siz de gidin artık. Burada böyle halledilecek mevzular değil bunlar.
Tamam gidiyorum. Siz de üstünüze düşeni yapın lütfen.
İnci Hanım, siz de bundan sonra Mete'den uzak duracaksınız artık. Amiriniz olarak istiyorum sizden bunu. Yok müzik kursuymuş, yok orkestra çalışmasıymış, yok provaymış. Bunların hiçbiri olmayacak. Başka müzik öğretmenimiz de var. O halleder bu işleri. Siz karışmayacaksınız.
Müdür bey, durup dururken bunlara ne lüzum var şimdi?
Durup dururken mi? Mete, nişanlınız Sedat Bey'in yolunu kesmiş. Onu tehdit etmiş, saldırmış. Bunun neresi durup dururken? Ben ne diye çağırdım Ali Bey'i zannediyorsunuz ha? Ne yapsaydım yani?
Mete?
Hocam ben...
Nerede kaldı bu İnci Hoca ya?
Size söylemem gereken bir şey var arkadaşlar. Ben artık sizin grubu çalıştırmayacağım.
Ama neden hocam?
Öyle olması lazım geliyor.
Bana kızgın mısınız?
Değilim. Kendime kızgınım.
Kendinize kızmayın. Sizin hiçbir suçunuz yok. Bütün bu olanlar benim eşekliğim.
Yok yok. Ben de az eşeklik etmedim.
Bizi bırakmayın hocam. Biz siz olmadan bir şey yapamayız. Yarışmada bir şansımız olmaz.
Olur. Çalışırsanız olur.
Ben siz olmadan yapamam.
Artık tek başına olmanın zamanı geldi Mete. Ne yapacaksan kendi başına yapacaksın. Artık ben yokum. Senin hayatından tamamen çıkıyorum.
Çıkamazsınız. İsteseniz de çıkamazsınız. Beni çalıştırmazsınız. Dersime girmezsiniz. Koridorda karşıma çıkmazsınız. Bu okuldan gidersiniz, bu şehirden gidersiniz, bu ülkeden gidersiniz ama buradan çıkamazsınız hocam. Burayı terk edemezsiniz. Sizin yapabileceğiniz tek şey beni hayatınızdan çıkarmak olur. Bir tek bunu yapabilirsiniz. Ama siz hep benim hayatımda varsınız. Hep olacaksınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.